Daha dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası. Bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avariyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında, banklar üstünde, uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenleri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten, bu hercai diken bu çılgın arzu, sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür. Siyah gözlerine beni de götür.
Bir gönüle aşk girince ey can ey can, ateşte yanmışa benzer ey can ey can. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer ey can ey can. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer ey can ey can. Yağmura karışır yaşın ey can ey can. Dünyaya sığmaz bir başın ey can ey can. Sevdalıdır hayal düşün içmeden sarhoşa benzer ey can ey can. Sevdalıdır hayal düşün içmeden sarhoşa benzer ey can.
Bedenimin canı canan, ey can ey can. Damarımın kanı iman, ey can ey can. Fedaim dört yanımdan, kışa tutulmuşa benzer, ey can ey can. Fedaim dört yanımdan, kışa tutulmuşa benzer, ey can ey can.